Merhaba sevgili dostlar. Bu videomuzda da proje temelli öğrenmeyi konuşacağız. Ardından da probleme dayalı öğrenmeyi konuşacağız. Ama çok küçük bir farklılık var arasında. Öncesinde projenin detaylarını verelim. <clears throat> Sonrasında da probleme dayalı öğrenmeyi konuşuruz. John Dewey tarafından geliştirilmiş önemli bir yaklaşım sevgili arkadaşlar. Şöyle bir bağlam kurgulayabilirsiniz mantıken. John Dewey ismini gördüğünüzde sevgili arkadaşlarım hemen oraya pragmatizm diyeceksiniz. Çünkü pragmatizmin kurucu isimlerinden bir tanesi. Aynı zamanda eğitimle ilgili görüşlerinde ilerlemeci eğitim felsefesinin ve aynı zamanda yeniden kurmacı eğitim felsefesinin neyidir? Kurucu isimlerinden bir tanesidir sevgili arkadaşlar. Bu yönü çok önemli ve bir önceki videoda yapılandırmacılığı konuşurken yapılandırmacı anlayışında felsefi temellerinin John Dewey'in görüşlerine dayandığını ne yapmıştık arkadaşlar? Söylemiştik. Doğal olarak o zaman burada şöyle bir şey var. Proje temelli öğrenme <clears throat> görüp görebileceğiniz en pragmatik yaklaşım, en ilerlemeci, en yeniden kurmacı, en yapılandırmacı yaklaşım olarak karşımıza çıkar. Çünkü felsefi temel olarak, düşünsel yapı olarak John Dewey'in görüşlerinin olduğu gibi birebir ne yapar arkadaşlar? Yansıtır. Bu yönü bizim için oldukça önemli. Bu şu demek aslında, en çağdaş yaklaşım proje temelli öğrenmedir. En etkin yaklaşım proje temelli öğrenmedir. En yaparak yaşayarak öğrenme proje temelli öğrenmede vardır. Bu anlamıyla çok çok önemlidir. Peki neyi kasteder ya da nasıl bir süreçten ilerleriz proje temelli öğrenme deyince? Şunları görmeniz gerekiyor. Şu hatlara dikkat ederseniz asla hata yapmazsınız sevgili arkadaşlar. Proje temelli öğrenmenin gerçekleşebilmesi için öncelikle sevgili arkadaşlarım öğrencilerimize bir problem durumu ya da bir problem senaryosunu ne yapmamız gerekir? Vermemiz gerekir. Bu problem durumunun günlük yaşamın içerisinden, günlük yaşamı yansıtan bir problem durumu ya da bir problem senaryosu olması gerekir. İstediğimiz şey ise bu probleme elbette ki ne üretmeleri? Çözüm sunmalarıdır. Ama bu çözümü de daha çok bilimsel düşünme basamaklarının kullanılması ya da bilimsel süreç becerilerinin kullanılması üzerinden ne yapar arkadaşlar? Hareket eder. Bilimsel düşünme basamakları kullanılır. Ardından bu probleme yönelik özgün çözümler üretiriz ve nihai olarak bu çözümleri öğrencilerimizin raporlaştırılmasını, bu rapordan sonra somut bir ürün ortaya koymasını, bakın dikkat edin, somut ürün ortaya koymasını ve nihai olarak sevgili arkadaşım buradan hareketle de bu süreci sunarak ya da diğer arkadaşlarıyla paylaşmasını ne yaparız arkadaşlarım? İsteriz ve değerlendirmeye tabi ne yapar? Tutulur. Yani bir proje temelli öğrenme sorusunda sevgili arkadaşlarım sizlerin araması gereken şeyler şunlar. Bak dikkat edin. Öncelikle bir neyin olmasından hareket ediyoruz? Bir problem durumunun olması gerekiyor. Bu bir. En önemli özellik <clears throat> Genelde gözlemimiz şu, somut üründen ayırmaya çalışırsınız. Amenna. Ayrıcı bir özelliktir ama ben size daha ayrıcı bir özellik söyleyeyim arkadaşlar. Diğer modellerde ya da yaklaşımlarda olmayan bir yapı olan bilimsel düşünme basamaklarıdır. Yani problem çözme süreci oldukça sistematikleştirilmiş ve bilimsel yollarla çözülmesini isteriz. Ve bu yolla da öğrencilerimizin somut bir ürün ortaya koymasını ne yaparız arkadaşlar? Bekleriz. Yani görmeniz gereken şeyler şu: bir problem durumu, bir problem durumuna bilimsel süreç becerilerini kullanılması ve oradan hareketle de bir ürün ortaya ne yapması? Çıkarılması olarak ne yapabilirsiniz? Alabilirsiniz sevgili dostlar. Peki şu ayrıntıyı da söyleyelim. Bu probleme dayalı öğrenmede de çünkü ayrıca işimize yarayacak. Bu problem senaryoları hangi özellikleri taşımalıdır? Ondan kısaca bir bahsedelim sevgili arkadaşlarım. Birincisi şu, dikkat etmenizde fayda var. Kazanımlara, hedeflere ne olmalı? Uygun olmalıdır sevgili arkadaşlarım. Kazanıma uygun olmalı. Bu zaten bir öğretim ilkesi olarak düşündüğünüzde hedefe görelik ilkesidir. Standardı bu. Yani siz kazanım dışı herhangi bir etkinlik ne yapamazsınız arkadaşlar? Gerçekleştiremezsiniz. Önemli. Dikkat ediniz. Yine düzeye uygun olmalıdır. Öğrenci düzeyine, yani öğrencilerin çözebileceği, öğrencinin üstesinden gelebileceği, özellikle de neye? Yaşlarına, dönemlerine ve evrelerine uygun olması gerekir. Sevgili arkadaşım, öğrenci düzeyine uygun olmalı. Öteki türlü annesine babasına yaptıracaksa hiçbir anlam ne yapmıyor? İfade etmiyor çünkü çocuğun kendisinin süreci yönetmesini ve üstesinden gelmesini istiyoruz. Bir başka bağlam şu, öğrencilerin ilgi ve beklentilerine uygun olmalıdır sevgili arkadaşlarım. İlgi ve beklentilere ne olmalı? Uygun olmalı. Bu neyi sağlar? İlgi ve beklentilerine uygunluk. Öğrenciye görelik ilkesini hatırlayabilirsiniz belki ama dikkat edin, düzeye uygunlukta daha çok hazır bulunuşluk ararız sevgili arkadaşlarım. Yani çocukların hazır bulunuşluğuna uygun olmasını, efendim ilgi ve beklentilerine uygun olması da öğrencilerin proje ödevine ya da proje çalışmasına güdülenmelerini sağlar. Yani motivasyonunu arttırır. Nihayetinde ilgi ve beklentilere uygun değilse çocuklar o konu üzerine, o problem üzerine çalışmayı ne yapmazlar arkadaşlarım? İstemezler. Bu yüzden çalışma isteğini artıracak tek faktör ilgi ve beklentilere uygun olmasını ne yapmaktır? Sağlamaktır. Bizim için önemli, unutulmazsa şahane olur. Bir diğer bağlam ise şu, biraz önce vurguladık aslında. Günlük yaşamdan olmalı sevgili arkadaşım, günlük yaşam içinden ya da günlük yaşamı yansıtan nitelikte olmalıdır. Yani bu senaryolaştırmada da böyle efendim günlük yaşam dışına çıktığınızda anlamını ne yapar? Yitirir sevgili arkadaşlar. Günlük yaşamın içinden olmalı.
Ve günlük yaşamı yansıtan bir özelliği olması gerekir. Bu neden önemlidir hocam derseniz de doğrudan hayatilik ilkesiyle ilişkilidir aslında ya da yaşama yakınlık ilkesiyle. Hatta bu neyi de destekler sevgili arkadaşım? Transfer sürecinde ne yapan? Destekleyen bir yapıya sahiptir. Çünkü hayati ise zaten hayatta karşılığı ne yapabilir? Olabilir. Günlük yaşamın içinden olmazsa ya da afaki bir problem getirirseniz hayatta kullanılmayacaksa onun da bir anlamı nedir arkadaşım? Yoktur. Bizim için önemli. Diğer bir özellik şu, çok özel ve dikkat etmenizi istediğimiz bağlam sevgili arkadaşım. Bu problem durumu üzerinden dersler arası ilişkiler kurulabilir olmalıdır. Önemli bir ayrıntı. Dikkat edin, dersler arası ilişkiler kurulabilir olmalı. Dikkat etmenizi istiyorum. Bu özellikle önemli. Çünkü eğer ki bu vurgudan hareket edersek dersler arası ilişkiler kurulabilir olmalıysa sevgili arkadaşım, proje temelli öğrenmenin disiplinler arası bir yaklaşım olduğunu, disiplinler arası ilişkilerden yararlanarak anlamlı öğrenmelerin ya da bir ürün ortaya koyma süreci olduğunu ne yapmamamız gerekir? Unutmamamız gerekir. Bu da bizim için önemli bir ayrıntı diyebiliriz. Nihayetinde şuna dikkat edin, bu da çok önemlidir. Birden fazla çözüm sevgili arkadaşlar, problem durumlarına birden fazla çözüm üretilebilir olmalıdır. Bu da bizim için yine mühim bir ayrıntı. Birden fazla çözüm üretilebilir olmalı. Ne demek bu? Eğer ki tek bir çözümü varsa zaten çocukların özgün çözüm üretmesi muhtemel değildir. Özgün çözüm neyi desteklediği anlamına geliyor? Yaratıcılığı desteklediği anlamına gelir sevgili arkadaşım. Bu yüzden eğer ki tek bir çözümü varsa hiçbir anlam ifade etmez. Birden fazla çözüm sunulabilir olacak ki çocukların yaratıcılıklarını da ne yapabilelim? Geliştirebilelim. Bir de en önemli özelliklerden bir tanesi, dikkat edin, problem durumu. Hemen onu da buraya yazayım ki asla unutulmasın. Sorulabilir çünkü bu ayrıntı. Problem durumu yapılandırılmamış olmalı sevgili arkadaşım. Bakın dikkat edin, yapılandırılmamış olmalı. Yapılandırılmış problemlerden hareket ederseniz sevgili arkadaşlar, öğrencilerin kendi çözümlerini üretmesini ne yapamayız arkadaşlar? Bekleyemeyiz. Bu da yine neyi sınırlandırır? Özgün çözümleri sınırlandırır. Eğer ki yapılandırılmış bir problem verirseniz, bizim derdimiz daha çok nedir? Yapılandırılmamış bir şekilde çocukların problem çözüm sürecini kendilerinin oluşturduğu, stratejilerini kendilerinin belirlediği, ana hatlarını kendilerinin çizdiği bir sistem kurmalısınız ki çocukların yaratıcılıkları ne yapsın? Gelişsin. Bunun içerisinde de birden fazla ne üretebilmeliler? Çözüm üretebilmeliler ki amaca ne yapabilsin? Erişebilsin. Öteki türlü herhangi bir anlam ne yapmaz arkadaşım? İfade etmez. Zaten çözüm yolunu sunarsanız çocuk özgün çözümler üretemez. Tek çözüm sunarsanız, tek çözüm olan bir problem getirirseniz çocuk yaratıcılığını geliştiremez.
Dersler arası ilişki kurmuyorsanız proje üretmenizin bir anlamı yoktur. Efendim ilgi ve beklentilere uygun değilse çocuklar bunları ne yapmaz? Çalışmaz. Hayati değilse, günlük yaşamın içerisinde değilse zaten bir anlamı nedir yine? Yoktur diyebiliriz. Bu da bizim için önemli ayrıntı. Peki neyi kullanarak çözüyorlar bu problemi? Bilimsel düşünme basamaklarını kullanarak çözüyorlar sevgili arkadaşlar. Bu da önemli. Gelin bunu da size bir hatırlatalım. Önemli bir basamak burası. Çünkü probleme dayalı öğrenmede de var aslında bilimsel düşünme basamakları. Çok küçük bir farklılığı var. Kısaca orayı da birazdan konuşacağız. Şimdi ne yapacak öncelikle? Problem durumunu öğretmenimiz zaten ne yaptı arkadaşım? Sundu. Bakın dikkat edin. Problemi ne yapma? Hissetme ya da problemin varlığından önce öğrencilerin ne yapması? Haberdar olmasını sağlama gibi bir yoldan hareket etmeniz gerekir ki işte burada 5E'de kullandığımız o problem durumuyla karşılaştırma, problem durumunun varlığından çocuğu haberdar etme ki problemin farkına ne yapabilsin? Varabilsin sevgili arkadaşım. Bizim için ne önemlidir. Sonrasında problemi hissettikten sonra problemi ne yapma sevgili arkadaşım? Tanımlama. Bak dikkat et. Problemi ne yapma? Tanımlama bizim için önemli bir basamak. Problemle ilgili ne yapma? Veri toplama. Bu da önemlidir. Problemle ilgili ne yapmaktan bahsediyoruz? Veri toplama. Veri toplama neyi sağlayacak sevgili arkadaşım? Problemin daha iyi anlaşılmasını, daha iyi çözümlenmesini sağlayacak. Problemi anladığımız zaman probleme yönelik bir ne üretebiliriz? Çözüm üretebiliriz sevgili arkadaşım. Problemle ilgili ya da problemin çözümüne yönelik ne üretmesini istiyoruz çocukların? Hipotez üretmesini isteriz sevgili arkadaşım. Problemin çözümüne yönelik ne üretme? Hipotez üretme ya da denence ya da çözüm önerisi ne yapma? Sunma şeklinde ne yapabilirsin arkadaşım? Alabilirsin. Hipotez üretecek ki ben bu problemi bu şekilde çözeceğim. Bizim beklentimiz bu çözümün özgün bir çözüm olması, yaratıcı olmasıdır sevgili arkadaşlar. Eğer ki bunu desteklemezseniz çocukta zaten yaratıcılık gelişmez. Dikkat edin. Sonra hipotezle ilgili veri toplama. Bu daha çok neyi anlamlandırmak için? Hipotezi anlamlandırmak için ne yapar arkadaşlar? Kurgulanmış bir yapıdır. Yani iki tane veri toplama evresi var. Bazen bu hipotezle ilgili veri toplama evresini vermez. Yani bazen verebilir ama öyle bir basamak olduğunu bilmenizde fayda var. Hipotezin daha iyi anlaşılmasını, hipotezin çözüm noktasında analiz edilmesinde hangi kaynaklardan yararlanılacağının anlamlandırılmasını sağlar. Verilerin analizi sevgili arkadaşım, verilerin analizi, bunların ne yapılması, karşılaştırılması, değerlendirilmesi gibi yapılar ön plana ne yapar? Çıkar. Verileri analiz etme, verilerin karşılaştırılmasının sağlaması, nihayetinde sevgili arkadaşım bir değerlendirme yapma.
Ve en nihayetinde probleme yönelik çözümün ne yapılması? Kanıtlanması ya da çözüm üretme gibi bir basamak, bir süreç ne yapar? Ön plana çıkar. Bu süreçten sonra öğrencilerimizden beklentimiz nedir? Bir rapor oluşturması, somut bir ürün ortaya koyması ve bunu diğer öğrenci arkadaşlarına ya da diğer insanlara ne yapması arkadaşlarım? Sunması olarak ne yapabilirsiniz? Alabilirsiniz. Genel çerçevesi bu. Üst düzey düşünme becerilerini geliştirir. Şöyle bir özelliği var. Proje temelli öğrenmenin sevgili arkadaşım. Dikkat edin. Bu etkinlikleri hem okul içi hem okul dışı faaliyetlerde ne yapabilir arkadaşlar? Kullanabilir ki daha çok okul dışında çalışmasını isteriz. O da önemlidir. Yani proje temelli öğrenme biraz daha okul dışı etkinlikler için <clears throat> tasarlanmış bir yapıdır. Grupla gerçekleşebileceği gibi bireysel olarak da gerçekleşebilir sevgili arkadaşlar. Hem bireysel hem grup çalışmalarında kullanılabilir. Ama şuna dikkat etmenizi istiyoruz. Biz daha çok ne öneririz? Grup çalışması öneriyoruz. Neden grup çalışması öneriyoruz? Çünkü işbirlikli öğrenme ne yapabilsin diye arkadaşlar, gerçekleşebilsin diye. Ya da işte heterojen gruplar içerisinde çocuklar çalışsın, birbirlerini ne yapabilsin, destekleyebilsin diye sevgili arkadaşlar. Bu ayrıntılar önemli. Üst düzey düşünme becerilerinin geliştirilmesi, yaratıcılık, karar verme, problem çözme, eleştirel düşünme gibi becerileri geliştirmesi, yaparak yaşayarak öğrenmesi, öğrencilerin somut deneyimler kazanması gibi birçok şeyi de içinde ne yapabilir arkadaşlar? Barındırır ki zaten süreçten ne yapılabiliyor bu? Anlaşılabiliyor ama şu ayrıntılara dikkat etmekte fayda var. Disiplinler arası bir yaklaşım ve bu disiplinler arasılık olmazsa olmaz özelliklerinden bir tanesi sevgili arkadaşlar. Şu kısa bıraktığım alana ise sadece birkaç ayrıntıdan bahsederek probleme dayalı öğrenmeden bahsedelim arkadaşlar. Kısaca probleme dayalı öğrenme. Bu da yine John Dewey tarafından geliştirilmiş bir yapı sevgili dostlar. Yani yine John Dewey'in ortaya koyduğu bir perspektif. Doğal olarak bütün özellikleri ne yapıyor? Yine taşıyor. Yani pragmatizme, ilerlemeciliğe, yapılandırmacılığa dayalı. Burada da şöyle bir süreç var. Aynı süreci yazayım ve farklılığını siz görün sevgili arkadaşlarım. Yine bir problem durumunun olmasını bekleriz. Bir problem durumu ya da bir problem neyi? Senaryosu olmalıdır. Dikkat edin. Problem durumu ve senaryoları bu özelliklere sahip olmak zorunda. Aynı özelliklere sahip. Unutma. Aynı şekilde burada problem durumuna yönelik bilimsel düşünme basamaklarının kullanılması ki biz bilimsel düşünme basamaklarını da biraz önce tanımladık. Aynı süreç işliyor. Sürecin sonunda yani bilimsel düşünme basamakları yoluyla öğrencilerimizin özgün çözümler üretmesini sağlama ve nihai olarak da sevgili arkadaşlarım öğrencilerimizin bir rapor oluşturmasını ne yapma? İsteme. Mantığı aslında bu. Yani proje ile probleme dayalı öğrenmeyi ayıran en önemli özellik Somut ürün. Bak dikkat et, projeyi üründen ayırmaya çalışma bence. Projeyle probleme dayalı öğrenmeyi üründen ayır. Ama diğer yaklaşımlarla projeyi ayırmaya çalışırken ya da ayırmak üzerine bir strateji istiyorsan kullanman gereken şey daha çok ne? Bilimsel düşünme basamakları. Çünkü bilimsel düşünme basamaklarını ön planda tutan başka yaklaşım yok sevgili arkadaşlar. İkisi çok ön plandadır. İkisi ön plana alır bilimsel düşünme basamaklarını. Ama bak dikkat et, probleme dayalı öğrenmede herhangi bir ürün ortaya ne yapmaz arkadaşlarım? Çıkmaz. Somut bir ürün ne yapmıyoruz? İstemiyoruz. Burası daha çok raporlaştırma sürecidir. Hatta şöyle de öğrenebilirsin. Aslında projenin raporlaştırma süreci probleme dayalı öğrenmedir. Ürün ortaya koyup sunduğunuzda ise bu proje temelli öğrenme olur. Diğer bütün özellikler zaten nedir arkadaşlar? Aynıdır. Problem durumlarının taşıması gereken özellikler, bilimsel düşünme basamakları, kullandığınız süreç vesaire hepsinde eşit bir anlam taşır. Farklılık sadece projede ürünün olmasıdır sevgili arkadaşlar. Şunu unutmuyorsun. Probleme dayalı öğrenme ile projeyi üründen ayır. Projeyi diğer yaklaşımlardan bilimsel düşünme basamaklarından ayırırsan asla hata yapmazsın sevgili dostum. Bunlar da bu kadardı. Proje temelli öğrenme ve probleme dayalı öğrenme. Bir sonraki videoda devam edeceğiz. Görüşmek üzere.